Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ben az önce abime söyledim. Sordum. iki yüz, yüz tane daha biriktirip yıldız jetonu olarak mega kutumu açayım yoksa büyük kutumu açayım dedim. O mega kutu dedi ve açıyoruz arkadaşlar. Bastık. beş yazdı. Supercell'cim. Lütfen, seni seviyorum. Bu arada arkadaşlar karakter geleceği zaman bu bir yazıyor. Bir yazdıktan sonra üstünde bir parlaklıklar olmaya başlıyor. kırk üç. Kardeşim şu an şey oynuyor. Roblox. Abi ya yüz tane mi kaldı? Of of ya. Keşke şey açsaydım. Büyük kutu, küçük kutu. Evet arkadaşlar. Olmadı. Ne yapalım? Bye bye. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar seksen kupa sonrasında bu karakteri alıyoruz. sekiz tane bit. sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit.